Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, şimdi geçenlerde ben dini sorular paylaşmıştım. Ee, o soruların cevaplarına baktım. Ee, cevap çok yanlış cevaplar vardı. Ee, dini konularda zayıf e, olduğumuzu anladım bilgilerimizde. Soruları paylaşmaya devam ettim ben. Ee, İnşallah faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Ee, ve cevaplayan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Cevaplayan, yorum yapan arkadaşlara. Şimdi bugün ben size e, tilavet secdesini böyle videolu anlatmak istedim. Tilavet secdesini anlatacağım. Tilavet secdesi e, Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde geçmektedir. Şöyle Kur'an-ı Kerim'de böyle bir işaret, secde yazan böyle Arapça harflerle secde ayeti olan sayfada böyle işaret vardır. Arkadaşlar secde yazar bu işaretin ortasında Arapça. Ee, şimdi tilavet secdesi bu e, secde ayetini e, duyduğumuzda e, Kur'an-ı Kerim başkası okurken duyarsak ya da kendimiz okuduğumuzda e, tilavet secdesi yapmak zorundayız. Bu tilavet secdesi nasıl yapılır? Ee, Kur'an-ı Kerim'i hatim yapıyorsak mesela hatimimiz bittiğinde de yapabiliriz. Bu secde ayetini okuduğumuzda da her okuduğumuzda da yapabiliriz. Hepsini tek bir secdede de yapabiliriz. Ee, şimdi e, se-, tilavet secdesini yaparken e, ellerimizi e, yukarı kaldırmadan, e, tekbir almadan, yani Allahu Ekber diyoruz ya namaza başlarken tekbir alıyoruz. Bu tilavet secdesinde tekbir almıyoruz. E, tekbir almadan e, direkt secdeye gidiyoruz ve bir defa secde yapıyoruz. İki defa değil. Namazdaki gibi değil. Bir defa e, üç, üç kere Sübhane Rabbiyel Ala diyoruz ve kalkıyoruz. Bu tilavet secdesi oluyor arkadaşlar. Ee, Kur'an-ı Kerim'de geçen on dört yerde geçen secde ayetlerini okuduğumuzda, biz okuduğumuzda ya da başkası okurken duyduğumuzda yapacağımız secdedir bu arkadaşlar. Ee, inşallah e, faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Elimden geldiğince e, bir şeyler paylaşmaya başlıyor, e, çalışıyorum.
Bilmeyenler, e, bilenler hatırlamış olur, e, bilmeyenler öğrenmiş olur. Dini konularda pek, e, dini konulardaki bilgilerde pek iyi değiliz maalesef. Bilgilerimiz zayıf. Mesela dedik, Zebur hangi peygambere indirilmiştir? Ee, onu artık kim, e, yabancı arkadaşlar falan mı o şıkka bastı, çoluk, çoluk çocuk mu bastı artık bilmiyorum. Zebur e, kitabının Hazreti Muhammed'e indirildiğine dair şıkkı işaretleyenler olmuş. Yani çok e, onu da ben artık şey, ya yabancı arkadaşlar bastı ya da dedim çoluk çocuk falan cevapladı diye düşünüyorum. İşte böyle arkadaşlar. Ee, işte beğeni, yorum yaparsanız da e, daha çok kişiye de ulaşmış oluruz. Bilgileri ulaştırmış oluruz. Ee, sizlerin de e, yardım ederseniz sizlerin de katkısı olmuş olur bu konularda. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, cevaplayan arkadaşlara, katılan arkadaşlara, yorum yapanlara. İnşallah faydalı olabiliriz bu konularda. Hayırlı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.